Herkese merhaba. Ben Odyomed İşitme ve Konuşma Merkezi'nden eğitmen Nurgül Desan. Bugün sizlere ebeveynlerin işitme kaybı ve konuşma bozukluğu olan çocuklarıyla kurdukları sağlıklı iletişim yollarından bahsedeceğiz. Ebeveynlerin çocuklarıyla kurdukları iletişim, çocukların kişisel gelişim ve sosyal duygusal gelişimleri açısından oldukça önemlidir. Çocuklarla pozitif iletişim kurmak, çocukların kendilerini daha güvende hissetmelerini sağlar, çocukların duygularını daha rahatça ifade etmelerine olanak tanır. Böylelikle çevreleriyle daha sağlıklı bir iletişim ve etkileşim kurabilirler. Bu durum, işitme kaybı ve konuşma bozukluğu olan çocuklar için çok daha kritik bir öneme sahiptir. İyi bir iletişim, ebeveynlerin çocuklarını gerçekten dinlemesiyle başlar. Çocukların sözünü kesmeden, göz hizasına inerek ve göz teması kurarak iletişim kurmak, çocukların kendilerini daha değerli hissetmelerini sağlar. İşitme kaybı olan çocuklar kendilerini ifade etmekte zorlanabiliyor. O nedenle işitme kaybı olan çocuklar için bu durum ekstra önemlidir. Bir diğer önemli nokta da çocukların yaşına uygun basit ifadeler kullanmaktır. Örneğin işitme cihazı kullanan bir çocuğa cihazın neden önemli olduğunu anlatırken yaşına uygun ve basit ifadeler kullanmak önemlidir. Çocuğu eleştirmek, bağırmak yerine olumlu ifadelerini övmemiz gerekir. Cihazını kullanmak istemeyen bir çocuğa biliyorum cihazını kullanmak zor olabilir ama bu cihaz senin daha iyi duymanı sağlayacak gibi bir ifade çocuğun anlaşıldığını hissettirecektir. Çocuklarla kaliteli vakit geçirmek, ebeveynlerin çocuklarla olan iletişimini ve duygusal bağını güçlendirecektir. Çocukların günlük yaşam rutinleri içerisinde ifade edici dillerini destekleyici aktiviteler yapmak, çocukların dil ve konuşma becerilerini desteklemek için oldukça önemlidir. Net ve tutarlı kurallar koymak, işitme kaybı ve konuşma bozukluğu olan çocukların çevrelerini daha iyi anlamalarına ve kendilerini daha güvenli hissetmelerini sağlar. Örneğin, çocukların terapi seanslarına devamlılığının sağlanması ve cihaz kullanımıyla ilgili kuralların belirlenmesi ve ebeveynlerin bu kurallara sadık kalması çocuğun bu sürece daha kolay uyum sağlamasına yardımcı olacaktır. Odyomed İşitme ve Konuşma Merkezi olarak işitme kaybı ve konuşma bozukluğu olan çocukların gelişimlerini önemsiyoruz. YouTube kanalımıza abone olup aklınıza takılan sorularla ilgili bizimle iletişime geçebilirsiniz.